Bugün iki yıllık uzun bir aradan sonra bölgemiz için çok önemli olan turizm fuarı, yani EMITT Fuarı'nın yirmi beşincisine katıldık. Hem yerel yöneticiler hem ALTİD, ALTAV olarak ve buradaki turizmci arkadaşlarla birlikte fuarımızda her zaman olduğu gibi yerimizi aldık. Ve bu vesileyle e, biliyorsunuz bu EMITT Fuarı'nın hem bölgemiz hem ülkemiz ve hem de dünyada turizme yön veren bir fuar olduğu için turizmin nereden nereye geldiğini ve nereye geleceğini istişareler olarak burada e, bölgeye katkı sağlamak için buradayız. E, en güzel e, örneklerinden birisi de yirmi beşinci yıl olmasıyla birlikte Doğu Akdeniz'in en büyük fuarı olması ve pandemiden sonra ilk defa halk katılımlı olması ve e, neredeyse kırk beş bine yakın iştirakçının, yani turizm profesyonellerinin burada birleşmesi ve elliye yakın ülkelerden gelen e, vatandaşlar ve turizmcilerle burada olması gerçekten hem e, ülkemiz için hem de bölgemiz için turizme verilen değerin ve turizmden dolayı da bölgemiz için ne kadar önemli olduğunu bir kez daha bu fuar esnasında görmüş olduk. Ben buradan e, turizmci arkadaşlara şunu söylemek istiyorum. Hiçbir zaman diğer yıllarda da olduğu gibi aceleci davranmayalım, sabredelim, e, fiyat düşürüşüne gitmeyelim. Biraz daha sabretmek gerektiğini düşünüyoruz. Ben e, inanıyorum ki e, iki bin on dokuzun e, sezonunu mutlaka e, yakalayacağına inanıyorum. Çünkü biz ülke olarak e, turizmi en iyi yapanlardan ve en iyi destinasyonlara sahip olan bir bölgeyiz. E, coğrafi olarak en güzel doğa tabi-, tabiatının, yani denizin, kumun, güneşinin, en güzel tesislerin bizde olması, en güzel e, kültürel varlıkların ve de bizde olması ve e, doğa turizminin olması, spor turizminin olması, sağlık turizminin olması, çeşitlilik bakımından gastronomide öne çıkması ve e, her şeyden önemlisi de hizmet sektörünün diğer e, destinasyonlara bakıldığı zaman en iyi hizmeti veren e, toplum olarak hoşgörümüzle birlikte gelen insan sayısını e, bir müşteri gibi değil, bir e, misafir gibi ağırlanmasından dolayı biz e, dünyada turizme her zaman için liderlikte e, öncü olduğumuzu belirtmek isterim. Görüyorsunuz ki o kadar kalabalık olmasına rağmen, pandemi koşullarına rağmen hem kalabalık ama insanlar da burada dikkatli bir şekilde pandemi koşullarına göre hareket ediyor. Ve böylelikle de e, ben bu yaşanan durumdan dolayı hem bu ilgi ve alakayı görünce hem bakanlarımız hem büyükşehir belediye başkanlarımız, e, bölgedeki tüm Yani ülkemizde bulunan neredeyse tamamına yakın turizm birliklerinde burada olması ve e, halk tarafından da desteklenmesi, inanın bizim artık e, geride kaybettiğimiz iki yılın e, kazanım olarak ileriki yıllarda daha da ilerleyeceğine inanarak ben bu vesileyle emeği geçen herkese, başta Turizm Bakanlığımız olmak üzere herkese teşekkür ediyorum. İnşallah iyi bir vesile olur, iyi bir kazanım olur ve bura kazanan e, ülkemiz olur, kazanan milletimiz olur.